Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara mücavir sınırları içerisinde idare malı bitüm ve astar ile plant mix temel P M T ve iki tabaka astarlı bitümlü sati kaplama tip bir, tip üç yapım işi ihalesi için yedi adet son teklif alınmıştır. Tekliflerin alınış sırasına göre Makimsan Asfalt ve Sanayi Ticaret A Ş, Uluova İnşaat Makine Sanayi Limited Şirketi, Evrensel Yol İnşaat A Ş, Kızılırmak İnşaat Sanayi ve A Ş, Hüseyin Yumuşak ve Başıbüyük İnşaat Limited Şirketi ve Nuri Akgül ve Atlantis İnşaat Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, Seda İnşaat Sanayi A Ş ve Zagür İnşaat Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, Belko Ankara Kömür Enerji İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. yüz on altı milyon üç yüz yetmiş bir bin üç yüz otuz üç lira sıfır bir kuruş. yüz on altı milyon üç yüz yetmiş bir bin üç yüz otuz üç lira sıfır bir kuruş.
Son teklifleri okuyorum. Makimsan Asfalt Taahhüt İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüz sekiz milyon beş yüz, yüz sekiz milyon beş yüz beş bin kırk bir lira kırk bir kuruş. Uluova İnşaat ve Makine Sanayi Limited Şirketi yüz on dört milyon üç yüz on bir bin dört yüz elli dört lira kırk beş kuruş. Evrensel Yol İnşaat Anonim Şirketi doksan sekiz milyon sekiz yüz kırk sekiz bin yedi yüz altmış üç lira otuz iki kuruş. Hüseyin Yumuşak, Başıbüyük İnşaat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, Nuri Akgül, Atlantis Tıbbi Malzeme İnşaat, Turizm, Temizlik, İlaçlama, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı yüz on bir milyon üç yüz altmış altı bin beş yüz beş lira elli sekiz kuruş. Kızılırmak İnşaat Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi yüz üç milyon sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz bir lira doksan dokuz kuruş. Seda İnşaat Ticaret Madencilik ve Sanayi Anonim Şirketi, Zagür İnşaat Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi İş Ortaklığı doksan dokuz milyon üç yüz on beş bin dokuz yüz yirmi beş lira sıfır beş kuruş. Belko Ankara Belko Ankara Kömür Asfalt Enerji İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi doksan iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin iki yüz altmış üç lira elli üç kuruş. Nihai karar tarafınıza EKAP üzerinden bildirilecektir. doksan iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin iki yüz altmış üç lira elli üç kuruş.